Bugün birinci sınıflarımıza fidan dağıtımını gerçekleştirdik. İlçemizdeki, kendi bünyemizdeki park ve bahçelerin atıklarından ürettiğimiz fidanları arkadaşlarımıza dağıttık. İnşallah onlar da aileleriyle birlikte bu fidanları dikecek ve bakacaklar. Her zaman şunu söylüyorum. Çocuklarımızın yüzündeki gülümseme bizim için her şeye bedel. Onlarla bir arada olduğumuz için de çok mutluyuz. Yaklaşık 3000 öğrenciye bu fidanlarımızı dağıttık. İnşallah bu projelerimiz de ilerleyen günlerde artarak devam edecek.
Bunu anneannemin bahçesine, Yağra'daki bahçesine ekeceğiz. Sonrasında bu büyüyecek, kocaman olacak.
Fidan için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Fidanı da bahçemize dikeceğim ve büyüteceğim.
Adem şöyle.
Buradayız.
Diğer isimleri okuyalım arkadaşlar.
Tamam. Buradayız başkanım.
Diğer isimleri yavaş yavaş alalım.
Sen geç. Sen hazırlan bir tane. Hazırlan.
Başkanım buradayız.